Evladın ana baba olanlara hakkı. Bir defa güzel isim koyacak. Bugün maalesef gazetede vardı. Bir takım dinden uzak kimseler baktım hep çocuklarına yabancı isimleri koyuyorlar. Yabancı artistlerin isimleri koyuyorlar. Bir Müslüman güzel isim koyacak. Hatta Efendimiz bir kariyeden, bir köyden bile ismini sorardı. Eğer ismi münasip değiştirirdi ismini. Kişilerin ismini sorardı. O da güzel bir huzur, ferahlık vermiyorsa o ismi değiştirirdi. Hatta şöyle bir hadis var, bir deve sağlayacaktı. Deve sağmaya üç kişi kalktı. Üçünün de ismini sordu. Hangi ismi en güzelse ona deveyi sağdırttı. Yani isim müsemmayı çeker. İkincisi ana babanın vasfı, biyolojik. Üçüncüsü ruhani kimlik ve terbiye. En büyük bu ruhani kimlik terbiye. Cenab-ı Hak aile yuvasının bereketi olarak evlatları ihsan eder. Anne baba da bu evlatları Allah'ın emaneti bilerek onu kendisine sadaka-i cariye olarak yetiştirmeye mükelleftir. Birçok mesela görür, evlat sakat doğuyor. Mongol doğuyor. Fakat bakıyorum ben o ailelere, o anneye Cenab-ı Hak ayrı bir merhamet veriyor. Ona bakıyor. Demek ki imtihan orada. Günümüze bakarsak bir nevi modern bir cahiliye dönemine döndük. Ahiret unutuldu. Evlatlar ana babanın tahtı terbiyesine yetişmiyor. Onları internet ve televizyon yetiştiriyor. Nasıl yetiştiklerine ve yaşları büyüdükçe daha iyi anlaşılıyor. Ama işten geçmiş oluyor. Evlatlar ana babaya verilmiş birer emanettir. Onun dini hassasiyet kazandırmak çok mühim. Zira ayet-i kerimede kıyamet günü bir manzara bize şunu naklediyor. Orada ayrılacak insanlar cennetlikleri selamun kavlen min Rabbir Rahim. Siz buyurun cennete denilecekler. Büyük selamla merasimle. Diğer tarafta eğer cehennemlikse baba ayrı, anne ayrı, evlat ayrı, akraba ayrı. Orada memtazül yevme eyyuhel mücrimûn, siz mücrimler bu tarafı siz cehennemliksindirler. Burada bir evlat ölür, ana baba ölür vesaire üzülür insan. Sonra geçer, hafifler. Orada çok büyük ızdırap, biri cennete girecek, biri de cehenneme gidecek. Onun için tekrar bu aile yuvası çok mühim. Bu en hazin ayrılış dünyadaki ölümle olmayacak. Oradaki o yolculukla olacak. Velhâsıl bu canım büyüyünce yapar, ne yapayım bu kadar oluyor. Kul gayret edecek artık neticesi Cenab-ı Hak. Fakat kul gayret etmezse olmaz. Nuh Aleyhisselam gemi yaptı. 4 olan üçü gemiye bindi. Biri binmedi. Ben de dağa çıkarım dedi. Bana hiçbir şey olmaz dedi.
Nuh Aleyhisselam üzüldü tabii. Baba, Ya Rabbi dedi, bu benim oğlumdur dedi. Cenab-ı Ey Nuh dedi, o senin ailenden değildir dedi. Burada biyolojik beraberlik fayda vermez. Onun ameli gayri salihtir dedi. Akidesi bozuktur onun dedi. Sakın dedi bu benim ailemdir diyerek cahillerden olma ey Nuh buyurdu. Demek bunu şunu görüyor ibret olarak. Demek bir anne baba evladını ufak yaşta namaza, ibadete, taate, Allah sevgisine, Resulullah sevgisine alıştırması lazım. Büyüyünce olur, büyüyünce kılar, şimdi zevkini alsın. Olmuyor. O zevki tiryakini devam ettiriyor. Nasıl evlat yetiştirir? İşte Enes, onu babası yahut da annesi getirdi. Ya Resulallah, bu size hizmet etsin. Enes 10 yaşındaydı, Efendimiz 53 yaşındaydı. Yani bir 10 yaşında bir çocuk nasıl bir 53 yaşında en büyük peygamber hizmet edebilir? Fakat orada nasıl bir evlat terbiye edilir? Cenab-ı Hak bize onu gösteriyor. Resulullah Efendimiz daima diyor, beni diyor tebessümle terbiye ederdi diyor. Bana güzel misaller vererek terbiye ederdi diyor. Misaller var mı? Uzar şimdi misaller. Demek burada ne görürüz? Evlat terbiyesi, o muhabbet, fakat o muhabbeti dengeli tutmak lazım. Onun misalleri de var asr-ı saadetten beri gelen. Enes diyor ki, Efendimiz vefat ettiği zaman Efendimiz 63 yaşında, Enes de 20 yaşındaydı. Vakit beni öyle bir terbiye etti ki diyor. Talebesi diyor ki Enes'e, üstad diyor, sanki diyor konuşurken diyor, karşında Allah Resulü var, ona bakıyorsun diyor. Sanki diyor tane tane diyor ona hitap ediyorsun diyor. Evet diyor. Vallahi diyor öyle bir hasret içindeyim ki diyor. Rüya görüp de görmediğim bir rüya yoktur efendim diyor. Kıyamet günü diyor, o zor günde gideceğim, yalvaracağım kendisine, ya Resulallah ne olur küçük yardımcın, küçük hizmetçi geldi, yanına kabul et diye. Demek ki bu muhabbet evlatlarımızı güzel telkinlerle, muhabbetle bir terbiye. Bu nereden başlayacak? Bu çocuk yaşta başlayacak. Büyüdüğü zaman da olmuyor, büyüdüğü zaman.